Atatürk, 1918'de Mondros Mütarekesi'nin ardından işgal altındaki topraklarda gezintiye çıkar. Mersin gezisi sırasında şehri gezerken gözlerine çarpan büyük ve gösterişli binaları fark eder. Bu binaların kimin tarafından yapıldığını merak eder ve etrafındaki kişilere sorar.
"Bu köşk kimin?"
"Kirkor'un."
"Ya şu koca bina kimin?"
"Yorgo'nun."
"Ya şu?"
"Salomon'un."
Her bir bina, Atatürk'ün sorusuna verilen yanıtlarda, Türk olmayan, genellikle Ermeni, Yunan ve Musevi kökenli iş insanlarının isimleriyle ilişkilendirilmiştir. Bunun üzerine Atatürk sinirlenir ve etrafındaki topluluğa şu soruyu yöneltir:
-"Onlar bu binaları yaparken siz neredeydiniz?"
Bu soruya bir köylü, büyük bir olgunluk ve içtenlikle şu şekilde cevap verir:
"Biz Yemen'de, Tuna boylarında, Balkanlarda, Arnavutluk Dağları'nda, Kafkaslar'da, Çanakkale'de savaşıyorduk paşam."
Bu cevap üzerine Atatürk sessiz kalır. Yıllar sonra kaleme alacağı nutukta bu olaydan şöyle bahseder: "Hayatta cevap veremediğim yegane insan bu aksakallı ihtiyar olmuştur."